Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esma-ül Hüsna'dan El-Halik Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Halik, yoktan var eden, mutlak ve yani yaratıcı. Bedenleri, ruhları, halleri, zamanları, olayları, her şeyi yaratan. Murat ederek var eden, bir şey yaratması için cihaza, maddeye, sebebe, etkene ihtiyacı olmayan. Sadece hazırda olanı şekillendirip ortaya yeni bir şekil çıkaran değil, hiç olmayanı, yok olanı var eden. Hem yokluktan var ederek yaratan, hem var olanı şekillendirerek yeni bir forma getirerek yaratan. Sadece ol diyerek yoktan var eden. Yarattıklarının ilahı olan, yarattıklarının vekili olan, yarattıklarının Rabbi olan, yarattıklarını rızıklandıran, yarattıklarının durumlarını bilen, onların kontrolüne sahip olan, sadece bedenleri değil, halleri, fiilleri de yaratan. Yaratıcı olduğu için yarattıklarını seven, sevdiği için kontrol altında tutan, kontrolünde olduğu için ihtiyaçlarını bilen, ihtiyaçlarını bildiği için eksiklerini gideren, eksiklerini verdiği için, ihtiyaçlarını verdiği için söz söyleme hakkına sahip olan, söz söyleme hakkı olduğu için hükmeden, hükmettiği için imkanları, şartları, koşulları gerekli olanları yaratan, yaratıcı olduğu için hayatın kaynağı, tesis edici, başlatıcısı, sonlandırıcısı olan, her bir yarattığın durumunu, diğer yaratılmışlar arasındaki konumunu takdir eden, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar sorusunun cevabı bu isimdir. Canlılar için hayat Allah'ın yaratmasıyla başlamıştır. Allah yoktan var etti cevabı akıllardaki bu soruyu cevaplar. Yarattıklarını en güzel şekilde surette ve düzende yaratan O'dur. Ardından nutfeyi, döllenmiş yumurta, alakaya, rahimde asılıp beslenen embriyoya çevirir. Alakayı şekilsiz et görünümünde yapıyor. Bu etten kemikler yaratıyor. Daha sonra kemiklere adale giydiriyoruz. Nihayet onu bambaşka bir varlık halinde inşa ediyoruz. Yapıp yaratanların en güzeli olan Allah çok yücedir. Mümin Suresi on dördüncü ayet. Bir şeyin var olması için sadece ol demesi yeter. O göklerin ve yerin eşsiz örneksiz yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediğinde ona ol der, hemen oluverir. Bakara Suresi yüz on yedinci ayet. Yaratıcı olduğu için dua edilmeye, kulluk yapılmaya, ibadet edilmeye layık olandır. Göklerin ve yerin Rabbi kimdir diye sor, Allah'tır diye cevap ver. Sonra de ki öyleyse onu bırakıp da kendine bile fayda sağlama veya zararı önleme gücüne sahip olmayanları veliler yerine mi koyuyorsunuz? Sor onlara, hiç körle gören bir olur mu?
Yahut karanlıklarla aydınlık eşit olur mu? Yoksa Allah'ın yarattığı gibi yaratan ortaklar buldular da bu iki yaratma arasındaki benzerlikten dolayı mı şaşırdılar? De ki her şeyi yaratan Allah'tır. O birdir, karşı konulmaz güce sahiptir. Ra'd suresi on altıncı ayet. En güzel yaratanı sizin de geçmişteki atalarınızı da Rabbi olan Allah'ı bırakıp Baal'e mi taparsınız? Saffat suresi yüz yirmi beş ve yüz yirmi altıncı ayetler. Dilediğini yaratan, dilediğini yaratmayan Halik olan Allah'tır. Allah hareket eden her canlıyı bir sudan yarattı. Bunlardan kimi karnı üzerinde sürünür, kimi ayak üzerinde yürür, kimi de dört ayak üzerinde yol alır. Allah dilediğini yaratıyor. Allah her şeye kadirdir. Nur suresi kırk beşinci ayet. Allah'ı inkar edenler çocuğu anne babasının yarattığını iddia ederler. Halbuki niceleri vardır ki çocuğu olsun ister ama olmaz. Bazıları erkek çocuğu olsun ister kız olur. Bazıları kız olsun ister oğul olur. Allah kadın ve erkeği yaratışına vesile kılmıştır. İnsan vücudunda oluşan meniye hükmedemez, spermlerine, rahmine hükmedemez. Menisi olduğu halde sperm sayısı yeterli oranda olmadığı için çocuğu olmayan erkekler ne demeli? Ya da rahmi olduğu halde hamile kalamayan kadınları nasıl açıklamalı? Allah insanı, insanı da, ondaki meniyi de, o meniden oluşan çocuğu da, o çocuğun şekillendiği rahmi de yaratandır. Allah yarattığı her şeye hükmü geçendir. Akıttığınız meniyi düşündünüz mü? Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa biz miyiz yaratan? Vakıa suresi elli sekiz ve elli dokuzuncu ayetler. Gökleri, yeri, kainatı yarattığı gibi isterse onların mislini de yaratmaya gücü yeten Allah'tır. Gökleri ve yeri yaratan Allah onların benzerine yetmeye kadir değil mi? Elbette öyledir. O eşsiz yaratıcıdır, her şeyi bilir. Yasin suresi seksen birinci ayet. Şüphesiz ki Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa istiva eden, geceyi durmadan kendisini kovalayan gündüze bürüyüp örten, güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Bilirsiniz ki halk da, emir de, yaratma ve yönetme de yalnız ona aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah yüceler yücesidir. Araf suresi elli dördüncü ayet. Yarattıklarını sadece yaratıp bırakmayan, onların rızıklarını da yaratarak rahmet eden Halik olan Rabbimizdir. Ey insanlar! Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırınızdan çıkarmayın. Allah'tan başka gökten ve yerden size rızık veren yaratıcı var mı? Ondan başka tanrı yoktur. Öyleyse niçin haktan dönüyorsunuz? Fatır suresi üçüncü ayet. Halik olan Allah hayatı yarattığı gibi ölümü de yaratandır.
Allah'ın isimlerinden olan Halik, her şeyi yaratan, yoktan var eden demektir. Allah eşyayı herhangi bir örneği ve benzeri olmadan yaratandır. Yarattığı her şeyi bütün ayrıntılarıyla bilir. Her şeyin varlığını, varlığı boyunca görüp geçeceği halleri bilir. Olayları tayin ve tespit eder, ona göre yaratır. Demek ki Halik isminin iki anlamı vardır. Birincisi bir şeyin nasıl olacağını tayin ve tespit etmek. İkincisi o takdire uygun olarak o şeyi yaratmak, var etmek. Allah Teala her şeyi ezelde takdir etmiş, takdir ettiklerinin zamanı gelince bunları yaratmış, varlık sahasına çıkartmıştır. Onun ilim, irade, takdir ve yaratmasından hiçbir şey uzak kalamaz. Velhamdülillah.